Herkese merhaba, ben Tugce AUDOIRE ve bugün sizlerle altmış adet yazı tipi hazırlayacağız. Ben size bunu Harry Potter ajandasında sormuştum, böyle bir şey ister misiniz diye. Birçok kişi de yorumlara istediğini belirtmiş. Ben dedim ki o zaman haydi bakalım yapalım. Bu videoda bu kalemleri kullanacağım. Size şöyle bırakayım, muhtemelen merak edenleriniz olacaktır. Bulursam da linklerini aşağı bırakacağım ama evinizde ne varsa siz onu kullanabilirsiniz tabii ki de. Bu arada böyle şeylere merak, meraklıysanız internette arattığınızda inanılmaz yüzlerce çeşit font bulabiliyorsunuz. Ben de bu video başlamadan önce baktım, böyle bir araştırma yaptım. Bir sürü böyle ilham kaynağı olacak örnek buldum. Onları da aşağıya bırakacağım size. O zaman başlayalım. İlk fontum için bir numara uçlu kalemimi alıyorum ve başlıyorum. Bir yandan size fontları nasıl oluşturduğumuzu anlatacağım. Yani altlarındaki derin felsefeyi de anlatacağım ki daha iyi işlesin diye. <laughs> Ruh hastası. Bundan sonra çok bir olay yok. Öncelikle dış çizgilerini atarak başlıyorum. Bunun içinde böyle bazı yerlerde ikili çizgi, bazı yerlerde tekli çizgi kullanıyorum. Bu tamamen size kalmış. Genel şeklini oluşturduktan sonra da bu fontun alt kısmından böyle yarısına kadar sanki bardağın dolu tarafını görüyormuşçasına böyle siyahla dolduruyorum. Böyle yarı böyle mürekkebe batırılıp çıkartılmış gibi hoş bir etkisi oluyor aslında. Çok da basit. iki numaralı fontum için bayağı uyduruk olan markerımla böyle bir el yazısıyla hafif yatık bir aynı başlığımı yazıyorum Toduvar diye. Daha sonra üstüne bir numaralı kalemle çok böyle sade bir yazı tipi kullanarak tekrardan başlığımı yazıyorum. Böyle pek kamerada görünmese de hoş güzel bir etkisi oluyor. Geçelim üç numaraya. Öncelikle Sharpie kalemimi alıyorum ve bu yazı fontunun sadece üst kısmını bununla boyuyorum. Yani üstten yarıya kadar olan kısmını bununla boyuyorum. Daha sonra bir numaralı kalemimi alıp böyle yazının alt tarafını tamamlıyorum. Sanki böyle şey üstü böyle etliymiş de altı iskeletmiş gibi. Bak nasıl derin anlamlar yükledi gene <laughs> orada. Neyse, ben gene aşık olmaya başladım. Geçelim bir sonrakine. Bu da böyle sadece bir numaralı kalemimi kullanarak çok tombiş böyle bir küçük harflerle böyle yazıyorum başlığımı. Aşırı sade bir tasarım ama yuvarlak hatları falan kendine böyle bir tatlılık verdi bence. Bir sonraki tasarımımda bu fırça uçlu kalemi kullanıyorum Createch'ten. Ama elinizde böyle bir şey yoksa bunun yerine böyle ince uçlu bir fırça kullanıp yaklaşık olarak aynı etkiyi siz de yakalayabilirsiniz. Bu el yazısı gibi yazmak için çok ideal bir kalem gerçekten. Her ne kadar benim el yazım böyle bir tövbe bismillah bir çirkin <laughs> olsa da. Bir sonraki fontumda önce bu markerın kalın tarafıyla kalın bir böyle bir çizgi atıyorum. Daha sonra bir uçlu kalemimi alıp harfleri böyle ince uzun şekilde kullanarak sanki kimisi bu ortadaki çizgi bir kurdaleymiş de onun içinden geçiyormuşçasına böyle bazılarını öne bazılarını arkalarına bırakarak yapıyorum. Çok basit ama bence çok tatlı duruyor bu. Yani aynı markerın bir diğer tarafındaki ucunu kullanarak küçük harflerle Toduvar yazıyorum. Daha sonradan kalemimle böyle onun birazcık daha önünde ve aşağısında kalacak şekilde, yani sanki gölgeden böyle çıkmış da uzaklaşmış da kaçıyormuş. Ruhu bedenden böyle çıkmış ayrılmış. Hiç anlatamadım değil mi? Evet, ama siz görüyorsunuz <laughs> şu anda. Böyle daha böyle önünde gibi yazıyorum. Bir kayma olmuş. Heh, baskıda gibi böyle. Sanki baskıda kayma olmuş gibi bir etki yaratıyor.
Şimdi bu Juice Paint'in böyle bir keçeli kalem gibi bir kalemi var. Onu kullanıyorum. Büyük harfle böyle arkaya yatık bir şekilde Todore yazıp daha sonra başka bir fontla böyle daha düz ve sade bir fontla üstüne tekrar Todore yazıyorum. Bu tekniği böyle birkaç kez kullandım çünkü çok hoşuma gitti. Eğer siz bunu yaparsanız mutlaka arkaya kullandığınız kalemin çok koyu olmadığına dikkat edin. Yoksa öndeki yazı ve arkadaki yazı birbirine girerler. Bu fontum aslında çok basit ama bence bu da çok güzellerden birisi. Böyle genel şeklimi doldurup bazı çizgilerimi tekli bırakırken bazılarını ikili bırakıyorum. Daha sonra da bu ikili bıraktığım yanların içlerini yatay çizgilerle dolduruyorum. on numaralı yazı fontum için önce tabanı böyle bir markerımla tamamen dolduruyorum. Daha sonra kalemle böyle altına sanki gölge varmış gibi bir etki yaratıyorum <laughs> kendimce. Sonra da içine böyle başlığımı etli bir şekilde dolduruyorum. Bence bu böyle defterinize etiket şeklinde bir şey falan yapmak istiyorsanız fena durmayabilir. Geçelim on bir nolumuza. Önce böyle keçeliyle bir taban atıyorum ona böyle. Daha sonra bu kaligrafi kalemi diye geçen böyle ucu birazcık kesik bir kalemle böyle başlığımı atıyorum. Aslında buradaki tek olay kalemin olayı. Bu kalem elinizde yoksa nasıl yapabilirsiniz? Aslında böyle birazcık dolma kalem etkisi yaratıyor gibi bir şey. Kesik uçlu dolma kaleminiz varsa. Altındaki başlığım için gene markerımın ince ucuyla böyle büyük harflerle Todora'mı yazıyorum. Daha sonra böyle herhangi bir kalem alıp sanki sağ üstten ışık geliyormuş da bunların sol alta doğru böyle gölgesi düşüyormuş gibi bütün harflerin böyle sol ve alt köşelerine doğru siyah bir doldurma yapıyorum. Bu da böyle üç boyutlu güzel bir etkisi olmasını sağlıyor. Alttaki başlığımda bu önceden kullandığım tekniği kullanacağım ama birazcık daha değişik. Tabana öncelikle keçeli kalemimle büyük harflerle Todora'mı yazıyorum. Sonra üstüne böyle yan yatmış bir el yazısı gibisinden küçük harflerle Todore yazıyorum. Bu arada bütün tabii ki de fontları sadece Todore kullanarak yapacağım. Neden? Kendi markamı <laughs> ve aynı zamanda Instagram ismimi sizin beyninize iyice kazımak için minik manipülasyonlar yapıyorum burada <laughs> çaktırmadan. Çaktırmadan deyip sonra açıklama yapıyor yalnız işte. İşte <laughs> bu kadar çaktırama daha önce. <laughs> Bir altına aslında ben kendi marka adımı yazarken işlerime kendim böyle kullandığım incelip uzatılmış birazcık da böyle yukarı çekilmiş böyle hafif bir animatik havası olan bir font kullanıyorum. Çok basit ve sade ama çok güzel bence. Şimdi bir altındakine şey yapıyorum bu. Markerımla böyle ismi yazıyorum ama ortada bir boşluk bırakıyorum. Sadece üstünü ve altlarını yazıyorum harflerin. Daha sonra ortaya arka planda büyük harf kullandığım için böyle tam zıtlık yakalasın diye küçük harflerle tekrar başlığımı atıyorum. Bayağı orijinal, hoş bir dizayn oldu aslında bu da. Bu tamamen böyle typewriting, yani böyle daktilo yazısı gibi bir font yakalamaya çalıştım burada. Bu arada böyle eğer bu serinin haline gelsin, devam etsin diyorsanız böyle bir dahaki şeyde belki videolarda siz bana isimlerinizi gönderirsiniz. Siz de isimlerinizi falan yazabilirim. Böyle değişik şeyler içine de girebiliriz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü ve sonrasında belki isminizi belirtebilirsiniz. Böyle yorumların dibine vurabilirsiniz. Nasıl olur? Güzel olur. Şimdi gene bu fırça kalemimi alıyorum. Buraya böyle tamamen yan yatmış el yazılı minik haliyle bir Todore yazıyorum. Yanlarına da böyle orijinalliğini belli eden iki tane minik böyle dal çiçek gibi bir şey çizdim. Yani çok da bir şaheser değil ama fena olmadı gibi.
Bir altındakinin tabanını böyle markerla bir yuvarlak yapıyorum. Daha sonra içine böyle hafif köşeli, hafif böyle robotik bir şekilde Todori yazıyorum. Sonra o köşenin içindeki aynı bir öncekinde yaptığımız gibi çizgisel bir şekilde dolduruyorum. Boş da bırakılabilirdi ya da tamamen siyah da doldurulabilirdi. Sade ve güzel oldu bence. Bir alttakine el yazısıyla Todori'mi yazıyorum. Çok sade bir şekilde. Ve yazımı yazdıktan sonra böyle grafitimsi bir hava katacak, klasik ve sokak sanatını birleştirecek böyle bir baloncuk. <laughs> Nasıl bir anlam yükledi orada yalnız. Böyle sadece etrafında devrilmeyecek şekilde baloncuk ekliyorum. Kendince orijinal bir etki yakaladım ben. yirminci başlığımıza markerımı yan tutarak o kalın tarafına olabilecek kullanarak böyle değişik, sanki böyle kaya oyması gibi falan, bana kaya oymasını anımsattı nedense, öyle bir başlık atıp daha sonradan gene böyle gölge şeklinde dursun diye sol alt köşelerine, bunu tabii sağ üst falan da olur hangi köşesini <laughs> istiyorsanız, ince kalemle böyle minik bir gölge atıyorum. Buna üç boyut kazandırıyorum. Bu fontumuzun hiçbir olayı yok. Sadece böyle harflerimi daha tombik tombik, daha böyle sevimli sevimli yazıyorum ve e, bu kadar. <laughs> Şimdi bir sonraki fontumuz için başlığı açacağımız yere böyle kurdale gibi bir şey ekliyorum. Sanki bir kamyoncu dövmesi yaptırıp böyle o gülün üstüne canım annem yazdıracakmışsınız da ona yer hazırlıyormuşsunuz gibi bir etki yaratıyor aslında bu. Daha sonra da ortasına canım Todor'umun Todor başlığını atıyorum. Şimdi bu çeşitlendirilebilirdi ama ben bunu çizgi böyle dik dik çizgiler halinde yaptım. Siz istediğiniz deseni kullanabilirsiniz. Daha sonra üstüne böyle yan yatmış bir şekilde çok sade bir Todor ekliyorum ki bu yazıyı gerçekten bak şu an video boyunca geliştim sanki. <laughs> Minik bir gelişim gösterdi el yazım sanki. Bir alttaki dizaynda sanki böyle bir cruise reklamıymış, sanki bir tatil paketi satıyormuşçasına böyle bir güneş gibi bir şey yaptım. Niye yaptım hiçbir fikrim yok. Çünkü ben Todor markası altında ucuza tatil paketleri <laughs> satıyorum. Neyse değişik oldu böyle. Günümüze güneş gibi doğdu deyip buradan yapabiliriz belki. <laughs> Olmadı değil mi? Biliyorum olmadı. Bu da gayet sade bir font. Sadece burada yazıların böyle çubuk çubuk yapıp o çubukların uçlarını böyle birleştirmiyorum. Yani birbirine eklem yerleri birbirine değmiyor gibi bir şey. Şimdi burada markerımla küçük harfle böyle Todor yazıyorum. Daha sonra buna böyle border çizgilerini ekleyeceğim böyle. Ama el yazısı gibi birleştiriyorum da böyle. Sanki bazı yerleri etli böyle kalın, bazı yerleri böyle ince gibi böyle hoş, güzel bir etkisi oldu bence. Bir alttaki dizaynımın ortasına ve markerla çizgi çiziyorum ve arkasında kalmış şekilde böyle büyük harflerle başlığımı atıyorum öncelikle. Daha sonra bu ortasında kalan çizgi çekilmiş o kurdaleli yere de küçük harflerle böyle yan yapmış bir şekilde gene başlığımı tekrarlıyorum. Sizin başlığınız mesela iki kelimeden oluşuyorsa böyle arkaya ilk kelimesini, öne ikinci kelimesini ekleyebilirsiniz. Hoş bir etkisi olabilir. Bunun yapımı da aslında çok basit. Bazı yerlere böyle etli, bazı yerlere tekli çizgi kullanıyorum. Ama böyle ne kadar yuvarlak objeler varsa onları böyle köşelilerle böyle karmaşlaştırıp böyle yuvarlak ve köşelinin kombine olan derin anlamlar yüklenen <laughs> gene, evet gereğinden fazla anlamlar yüklemeyelim lütfen fontlara.
Bir alttaki için Sharpie kalemimle böyle bir kurdele ekledikten sonra etli bir font kullanaraktan bunu böyle önlü arkalı önlü arkalı bu orta kurdelemin etrafını diziyorum. Daha sonra bunun içini böyle yatık yana yatık çapraz falan böyle karışık çizgilerle doldurmak istedim. Güzel de oldu. Burada arkadaşlar benim normalde el yazım güzel değildir. Şu an inanmayabilirsiniz çünkü gerçekten güzel şeyler çıkartıyorum gibi bir his var içimde. Bunu yapmanız için el yazının güzel olması gerekmiyormuş. Gerçekten açıp böyle güzel örneklere bakıp birkaç deneme yaptıktan sonra böyle yapabilitelerinin ne kadar da olduğunu görüyorsunuz. Çok daha zor değilmiş, hatta eğlenceliydi de yapması. Burada başka bir dizayndan görmüştüm bunu. Böyle bayrak asar gibi böyle tek tek tüm harfler için birer tane bayrak hazırlıyorsun <laughs> aslında. Sonra içlerini harflerle dolduruyorsun. Basit ama hoş böyle görünümü oluyor. Başlık atmak için ideal bence gerçekten. Bu şimdiki başlık kullandığım application'da sürekli görüyorum. Böyle çizgi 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 yaparak bazı yerlerde ikili, bazı yerlerde üçlü, dörtlü çizgiler kullanarak oluşturuyorsun başlığı. Aslında çok bir olayı yok. Ama orijinal duruyor. Bir sonraki başlığı böyle içini simsiyah doldurulmuş tombik tombik harfler yapıyorum. Daha sonra bu harflerin etrafına ince kalemle böyle minik minik çizgiler ekliyorum. Sanki bu harfler böyle titriyormuş, dans ediyormuş gibi bir etki yaratıyor. <laughs> Sanırım bu yaptığım böyle favorilerimden biri gene benim. Küçük harflerle böyle bazı çizgileri tekli, bazılarını ikili kullanaraktan böyle bir dolduruyorum. Hem böyle üç boyutlu duran bir etkisi var hem de yok gibi. İçini isterseniz boş bırakabilirdiniz ama ben size göstermek için böyle doldurmak da istedim. Kimisini işte yuvarlaklarla, kimisini çizgilerle, kimisini noktalarla böyle değişik motiflerle içini dolduruyorum. Eğlenceli bir font oldu aslında bu. Bir altındakine markerla böyle başlığımı atıyorum. Daha sonra o başlığın ruhu çıkmış başlığımız vardı ya, işte onun büyük harfisi gibi bir şey bu böyle. Öne ruhunun çıkmış halini yapıyoruz. Burada gene bu kaligrafi kalemi kullanarak da başlığımı atıyorum. Siz istediğiniz böyle keçeli kalem falan da kullanabilirsiniz bunda. Başlığın fontunun çok bir önemi yok. Esas olayı o bittikten sonra ince kalemi kullanarak o etrafına bu grafitimsi <laughs> hava vardı ya, hani klasikle sokak sanatının karışımı. <laughs> Onu ekliyorum. Böyle kenarına birkaç çizgi koymak istedim birazcık daha hareket katsın diye. Bir alttakinin önce tabanını atıyorum markerla. Böyle sanki bir bant yapıştırılmış gibi. Ortaya çok sade bir şekilde başlığımı attıktan sonra bu sanki böyle bir kumaş parçasıymış da dikilmiş gibi böyle kenarına böyle çizgi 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 dikiş dikiş yapıyorum <laughs> aslında. İçindeki ev kızı gene ortaya çıktı. Burada böyle sanki bunlar böyle bir telin üstünde duruyormuş gibi bir etki yakalamak istedim. Fontu da böyle birazcık gelişi güzel şu an karar vererek ilerledim <laughs> aslında. Böyle sanki diken dikenmiş gibi çoğu harfin böyle ucuna sivri sivri yaptım. Bitince de böyle telin üstüne iki tane karga gibi kuş ekledim. <laughs> Sonra böyle altına gölge ekledim ama gölgesiz de olurdu yani. İlla atla deve değildi de ben işte duramadım yerimde, böyle eklemeye <laughs> karar verdim. Şimdi bu fontum için minik harflerle markerımı kullanarak böyle tombik tombik duvarımı yazıyorum. Daha sonra ince kalemimle buna gölge atıyorum ama gölgeyle yazı arasında birazcık boşluk bırakıyorum. Bu da böyle hem üç boyutlu olmasını hem de böyle sanki o yazıyla gölge arasında böyle bir kat daha böyle beyazla çekilmiş bir çizgi varmış gibi etki yaratıyor. Anlatabildim değil mi? Çok güzel bir etki yaratıyor aslında. Şimdi bir alttaki fontumuzu kamera çekmemeye karar vermiş. Birazcık dışlamış onu ama Çok bir olay yok. Sadece büyük harflerle sanki orada beyaz bir yazı varmış, böyle görünmeyen bir yazı. Biz sadece gölgesini görüyormuşuz gibi. Sadece harflerin sol ve alt kısımlarına böyle gölgelerini ekleyerek o harfleri böyle belirginleştiriyorum. Sade ama etkili bir yöntem. <laughs> Niye böyle bir reklamını yaptım hiçbir fikrim yok ama. Geçelim kırk birinci fontumuza. kırk birinci fontumda aslında böyle sanki çizgisel bir şekilde başlama atmışım gibi ama içindeki dolguları böyle daha kübik, daha böyle geometrik şekillerle veriyorum. Böyle bayağı eğlenceli bir sonuç çıkıyor ortaya. Bu Juice Paint'in bu keçeli kalemi gibi olan kalemiyle böyle minik bir el yazısı halinde bir taban atıyorum öncelikle. Tabanım bittikten sonra ince kalemimle böyle sol üst tarafına doğru yaptım bu kez değişiklik olsun diye bir gölge ekliyorum. Aralarına da çizgilerle dolduruyorum. Ama doğru ilerlemediğim için çok güzel sonuçlanmadı ama fikir olarak güzel aslında. <laughs> Bu fontumuz çok basit. Sadece tüm harflerimizi böyle nokta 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 çizgi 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 bir halde yazıyoruz ve ortaya böyle bir şey çıkıyor. Bir sonrakinde markerımın ince ucuyla böyle sanki yazı beyazmış da altına böyle markerla atılmış bir gölge varmış gibi bir etki yakalıyorum ilk olarak. Daha sonra kalemimle de o yazının genel hatlarını dolduruyorum. Yazının da fontunu birazcık yuvarlak hatlı yaptım. Bu arada önce yazıyı yazıp sonra markerla gölge atabilirdim ama yazının üstüne markerla deyince bazen bulaşma oluyor diye böyle bir yol izlemeye karar verdim. Şimdi burada böyle sevimli bir fontumuz var. Bunları küçük harfle yazıyorum. Bütün uçlarını böyle harflerin kıvrım yerlerine de böyle minik minik spiraller ekliyorum. Böyle şeker gibi bir sonuç çıkartıyor. Fena durmuyor aslında. Şimdi bir sonraki fontum için markerla bir tabanımı atıyorum. Daha sonra ince kalemimle böyle içlerini bunu çizgisel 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 dolduracağım. Siz tabanda marker yerine yine gibi renkli bir kaleminiz varsa onu da kullanabilirsiniz. Sadece emin olun mürekkeple üstüne böyle müdahale ettiğinizde karıştıklarında bulaşmıyor olsunlar. Önden bir test sürüşü yapın. Burada aslında bunun büyüğüne benzerini yapmıştık. Böyle küçüğünü burada yapıyorum ki benim en sevdiğim, belki hatta markamın fontu olarak da kullanabilirim bunu. Böyle köşeli yuvarlaklı, grafik grafik, böyle Picasso fontu diyebiliriz buna. Gayet de hoş oldu. Burada içindeki sevgi pıtırcığının dışarı çıktığı bir fontla karşınızdayım. Her şey düz, her şey okey. Sadece o yerine minik bir kalp koydum oraya. <laughs> Neyse, utandım. Geçelim bir sonrakine. Burada bu fırça uçlu kalemimle böyle olabildiğince el yazısının dibine vuraraktan bir yazı yazayım dedim. Böyle Allah'ım ne güzel de oldu, fena olmadı derken fark ediyorum ki arada i'yi unutmuşum. İşte insanın kendi ismini yazamaması. Yargılamayın beni, durun. Araya böyle sonradan bir katakulliye getirip eklemeye çalıştım. <laughs> Yedi gibi. Yemiş gibi yapalım biz en azından. <laughs> Şimdi buradaki fontumuzda öncelikle böyle harflerimi tek tek düz bir fontta yazıyorum. Daha sonra sanki böyle bunun altta gölgesi varmışçasına gibi bütün böyle harfleri sağ alt taraflarından böyle aynı açıyla aşağı doğru uzayan çizgiler çıkartıp böyle bir et payı ekliyorum ve o et paylarının içini çizgi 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 dolduruyorum. Her ne kadar açıklamam çok kötü olsa da zaten görüyorsunuz. Yani anlaşılır. En azından görüntü anlaşılır. <laughs> Buna şükrediyorum şu anda. Geçelim elli bir nolu dizaynımıza artık son sütuna geldik. At yarışı anlatır gibi anlatıyor <laughs> yalnız.
Bunda önce böyle bir taban için böyle sanki bir etiket parçasıymış gibi bir alan hazırlıyorum. Bunda böyle bir önceki gibi altına gölge eklemek istedim. O etiketin böyle sanki bir gölgesi varmışçasına. Daha sonra Sharpie kalemimle başlığımı atıyorum ama başlık çok yavan kaldı gibi geldi. Onun için böyle ince kalemimle ona da bir gölge düşüyorum. Ama bu gölge çizgilerine bakın, arada boşluk bırakarak yapıyorum. Daha hoş bir etkisi oluyor. Burada gene dönüp dolaşıp en sevdiğim fonta geliyoruz gibi ama bu daha köşeli fark ettiyseniz. Böyle A falan daha değişik. Kendini kandırıyor. Ya bunu çok sevdiğim için birkaç kez tekrarladım ama böyle daha ince, daha zarif hali bu. Tam aynı değil yani. Bunun böyle boşlukları renkli de doldurulabilirmiş. O da hoş olabilirmiş aslında. Bir sonraki fontumda bu keçeli kalemimsi olan Juice Paint kalemimi kullanıyorum. Sadece burada harflerin birini yukarı birini aşağıya yapıyorum. Böyle sanki bir bızırlık, bir yaramazlık, bir hareketlilik katıyor oraya. Daha sonra bunları o değmeyen gölgeden ekliyorum. Değmesin <laughs> gölge. Allah'ım. Dur dur konudan çok sapıyorum şu anda. Gayet hoş oldu. Beğendi. Tuğçe bunu beğendi. Şimdi burada boyutlu bir el yazısı yazmak istedim. Ama tam ne istediğimi bilmediğim için saçma sapan bir şey çıktı gibi oldu. Böyle T sola yattı, öbürleri sağa yattı falan. <laughs> Neyse şimdi ya aşağılamayayım o kadar da. Bundan sonra böyle arkasına bir sanki boyut bir gölge varmış gibi bir şey ekledim. Çok da oynamak istemedim çünkü bilirsiniz ben oynadıkça mahvederim. Zaten e, hafif mahvolmuş bir şey olduğu için böyle bırakayım dedim. Her kör satıcının bir kör alıcısı vardır deyip bunu da beğenen çıkar diye umuyorum. Alttaki başlığımı böyle önce bir taban hazırlıyorum. Onun üstüne atıyorum. Sade başlık attıktan sonra böyle kalemle böyle etrafına sanki bir yörüngesi varmış ya da böyle dikenli telle çevriliymiş gibi. Karar veremediğim çok belli. Böyle bir alan ekleyip sonra böyle noktalar ekleyip gökyüzüne çeviriyorum. Bir şeyler yaptım burada ama hoş oldu dizayn en azından. Buna odaklanalım biz. Bir sonraki başlığın önce iki yanına böyle bir sanki alan belirleyiciymiş gibisinden turuncu bir leke bırakıyorum. Daha sonra böyle kalemimle her harfin uzunlukları kısalıkları farklı olacak şekilde biraz asimetrik bir doldurma yapıyorum. Bu doldurma yaptıktan sonra böyle çizgileri double'lıyorum. Böyle ikişer ikişer yaptım birazcık daha etkili dursun diye. Ama gölge gibi değil, sadece çizgileri ikili yaptım. Bundaki böyle aşırı asimetri benim bayağı bir hoşuma gitti. Ama tabii keşke bunu düzgün çekseymişim de sizin de hoşunuza gitseymiş değil mi? Bu fontuma böyle tombik tombik kısa boylu kısa boylu yazılar yazıyorum. Yazılardan sonra bu kesik uçlu kalemimle bunlara böyle kalın bir gölge düşüyorum. Böyle bayağı üç boyutlu bir etki yakalıyor. Bunu yapması çok basit aslında. Yani sağ üstten ışık geldiğini düşünüp sol alt kısımlarına aynı yöne doğru ilerlediklerini gösteren böyle perspektifli bir gölge düşüyorum. Orada böyle simsiyah dolduruyorum. Şimdi bunda Juice Paint'imle böyle yazının sadece alt kısmını yazıyorum. Üst kısmında böyle ince sıfır yirmi beşlik kalemimle böyle çizgi çizgi dolduruyorum. Çok da güzel duruyor. Bir altı için ortaya böyle bir tane çizgi çektim. Siz bunu istediğiniz bir kalemle yapabilirsiniz. İlla renkli olması gerekmiyor. Köşeli sivri hatlı bir yazı kullanaraktan böyle üst kısmını hazırladım. Sonra alt kısmını sanki burada bir kırılma olmuş gibi böyle bunlar suyun içine batmış da diyebilirsiniz. Böyle yana kaydıra kaydıra yazdım. Ortadan kesilmiş gibi de duruyor böyle. Komikli eğlenceli bir tasarımı oldu bence. Kapanışı en sevdiğim bu sade yan yatmış ve minik minik de ustalaşmaya başladım. El yazısıyla yapmak istedim ama dümdüz kalmasın diye tüm alt sınıra böyle bir çizgisi olarak bir ikinci bir hat çektim ve burada altmış tane fontumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğlenirken, izleyip izlerken öğrenmiş olabilirsiniz yani. Bir sürü font göstermiş gibi bir şey oldum yani. Çoğu benim icadım olmasa da. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizinle yeni bir videoda çok yakında görüşmek üzere. Hoşçakalın.